Hepinize selamlar, hoş geldiniz. Bugün sokak kavgası izleyeceğiz tekrardan. Bir baskın nasıl ele yüze bulaştırılır? İki kişi bir kişinin üzerine yüklenirken sopa yiyip nasıl gidilir? Bunun biraz üzerinde duracağız. Bu Passat'tan beraber gelen iki arkadaş mekanı ortalama olarak basıyorlar gibi gözüküyor ama mavi tişörtlü abinin içeriye aldıktan sonra tepkileri değişince olayın boyutu biraz farklılaşıyor. Şimdi burada biraz daha orta yaşlı olan arkadaş sohbet muhabbet biraz hararetli bir tartışma yaşarken diğer genç arkadaş gelip bir tane kafa atmaya çalışıyor. Burada durduruyorum. E, konuşmanın ne olduğu e, görüntülerde yok. Ama hararetli, ya para alacak verecektir ya bir dava olmuştur. Yer davası olmuştur. İki tane değişik arkadaşı göndermişler. Bu mavi tişörtlü abinin e, kavgayı nasıl e, kendine göre transpoze ettiğini hep beraber izleyip görelim. Kafayı atıyor. Kafayı attıktan sonra bakın çok güzel bir eskiv yapıyor mavi tişörtlü abi. Bu mavi tişörtlü abi eskivi yaptıktan sonra diğer arkadaş e, kroşe atmaya çalışırken tak diye boşluğa iniyor. Bu beyazlı olan arkadaş, şu gördüğümüz arkadaş, bunu tutup biraz pasif hale getirmeye çalışıyor. Beyazlı arkadaş da kavgaya resmen değil, biraz kısmen dahil oluyor. E, iki kişilik kavgalarda bir kişi eğer ki pasifize olarak kollarından tutup karşı tarafın vücut hareketlerini engellerse dövme sistemi biraz daha e, geliştirilebilir. Bu da bir taktik gibi kullanılabilecek şeylerden biridir. Ma, e, konuya devam edelim. Konudan da çok sapmak istemiyorum. Aslında kavganın içerisinde çok ayrı psikolojiler, çok ayrı kafalar var. Bunların hepsini tek tek denk geldikçe anlatacağız. Müsait oldukça anlatacağız. Evet, şimdi burada iyi bir sağ kroşe var. Surata iki tane darbe var. Ee, konu biraz daha burada do- dolaştığı için aslında burada durmak istiyorum biraz daha. Adam çok iyi bir ağzının ortasına direkt vurup aşağı indirip daha sonradan iki tane tekme vurup dışarı çıkıyor. Dışarı çıktığında diğer pasif dövüşen diye adlandırabileceğimiz arkadaş e, yanında gelen arka, e, genç arkadaşı biraz daha böyle tutup onu dışarı çıkarmaya çalışırken mavi tişört daha bir geriye gelip bir tekme daha atıyor. Diyor ki bu biraz daha baygınlığı devam etsin.
Evet, sonrasında aşağı iniyor. Aşağıda da genç olana üç tane yumruk, bir tane tekme atıyor. Yani tahminime göre sarhoş gelmişler herhalde buraya. Bu kadar basiretsiz, bu kadar kötü mekan basmayı ilk defa görüyorum. Ee, geçen bir videodan arkadaş gönderdi. Oradan izledim. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi burada mavi tişörtlü abi geliyor. Tekrardan bir kontrol ediyor burayı. Kontrol ederken de bu yerde sürünen dayıyı şöyle iki tane daha, bir tane kulağına vuruyor. İşte yere düşüyor, tekme atıyor. Ee, kavgaya çok hakim. Mükemmel hakim. Ee, sportif birine benziyor duruş olarak da. Şimdi burada diğer arkadaş Passat'ın içerisinden, yani arabanın içerisinden bir şeyleri şey yapıyor. Birilerini arayacak. Burayı durduracağım. İki tane konu anlatmam gerekiyor burada. Ee, birilerini arayacak herhalde. Aramadan önce onu bir arabanın kenarına sıkıştırıp e, onu bir şey yapmaya çalışıyor. Yani konunun dışına almaya çalışıyor. Olay büyümesin diye. Ben açıkçası ilk gittiğinde silah veya herhangi bir e, zarar verecek bir şey, yani eline alacağı bir alet alır diye düşündüm. Şimdi bu tarz durumlarda çok arabanın altına girmemek gerekiyor. Mesela burada hani tamam abi konuya hakim ama şurada biraz daha e, adamı dışarı alıp ellerini veya vücudunu kontrol edip silah alıp almadığına bakmak, bakmak gerekiyor. Ama ekip o kadar zayıf ki e, vurdukça indiği için adam biraz da rahatlamış olabilir. Aslında kontrollü dövüşen bir abimize benziyor. Şimdi bunda devam ederken buradan çıkan dayıya dikkat edin. Bir büyük rakı içmiş gibi çıktı. Bu e, dayıya çok iyi bir e, yumruk attı mavili olan arkadaş. Yani e, diyorum ya, yine de sarhoş olduklarını düşünmek istiyorum. Onun dışında da çok sağlam yumruklar geldiyse eğer ki, yani Mavili abiyi tebrik ediyorum. Güzel bir e, kompozisyon çizdi bize. Arkadaşlar olur olmadık yerde bilmediğiniz insanlara çok dalaşmayın. Aynen böyle yumruğu yersiniz. Bakın burada bir müdahale daha olacak. Hala akıllanmıyor. Abideki yalnız refleksler çok iyi. Refleks direkt aşağıya eskivler, yumruktan kaçmalar, yumruğu aldıktan sonra geri dönüşler. Tam kavga edilmesi gerektiği gibi kavga ediyor. Bütün karşıdan gelen yumrukları, işte tekmeleri hepsini böyle yedire yedire aldı hepsini yani. Daha sonra da arabaya bindirdiler. Bu arkadaşları sepet havası yapıp gönderdiler. E, güzel bir video, örnek olacak bir video. Çok fazla dışarıda böyle bilmediğiniz hamleler yapmaya çalışmayın. E, bir tane yumruk yersiniz, yerde ne olduğunu anlamazsınız. Deminki arkadaş gibi elektrikleriniz kesilir yani. E, bugünlük Dinç Gökay'dan bu kadar. Size ufak ufak böyle sokak videolarını yorumlamaya çalışıyorum. E, elimize geldikçe de değişik videolarla sizlerle beraber olacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın.